Sayın Güller, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gündem Ukrayna, batılı ülkeler bir taraftan Ukrayna'ya silah yardımı, Rusya'nın iç kısımlarının vurulma iznini tartışıyor ama diğer taraftan da müzakerelere hiç olmadığımız kadar yakınız. Müzakereler hemen şimdi çağrısında bulunuyorlar. Bu bir açmaz mı yoksa bütünleşik bir strateji mi?
Evet, bu aslında Avrupa'nın bir çıkmazı, bir açmazı. Bir yandan Amerika'nın taleplerine uymak zorunda kalıyorlar ama bir taraftan da kendi gerçeklikleri zemininde de bu savaşın bir uzun savaş olmasının getirdiği ekonomik tablo karşısında da bir an önce işin hallolmasını istiyorlar. Aslında Almanya Şansölyesi Olaf Scholz'un son çıkışı bu anlama geliyordu. Biliyorsunuz daha önce bir sözde barış müzakeresi olmuştu ama taraflardan Rusya davet edilmemişti. Bu kez Scholz, Rusya'nın da masada olacağı bir barış masasının kurulması gerektiğini, müzakerelerin başlaması gerektiğini, üstelik hemen şimdi başlaması gerektiğini söyledi. Aslında bunun nedeni çok açık. E, Tam da bu süreçte Amerika'da, e, özür dilerim Almanya'da yeni ekonomi verileri yayınlandı. Ve geçen sene hatırlarsınız e, Almanya'da şirket iflaslarının ne kadar arttığı konuşuluyordu. Oysa bu yıl, yılın ilk altı ayında bir önceki yılın ilk altı ayına göre değerlendirildiğinde daha da fazla şirket iflas etmiş durumda. Yaklaşık yüzde yirmi beş artmış durumda. yirmi bir bin şirket iflas etmiş durumda. Bu sadece aslında Almanya için değil, bütün Avrupa'yı etkiliyor. Dolayısıyla Avrupa içerisinde Amerika'nın uzun savaş stratejisine itirazlar sürmeye devam ediyor. Şimdi tabii burada Avrupa'nın durumunu anlamak açısından bu hafta yayınlanan çok önemli bir raporu da hatırlamamız lazım. Mario Draghi raporu. Kimdir Mario Draghi? Eski Avrupa Merkez Bankası Başkanı ve eski İtalya Başbakanı. Geçen yıl Avrupa Komisyonu Draghi'den Avrupa sanayisinin bir çıkış stratejisini hazırlamasını istemişti. Draghi de bir yıllık çalışmanın ardından bu raporu yayınladı. Yaklaşık dört yüz sayfalık bir rapor. İki temel vurgu ben özetleyeyim konumuzu ilgilendiren kısmıyla. Bir, diyor ki Draghi, bizim hani bu çıkış yapabilmemiz, mevcut ekonomik sorunları aşabilmemizin yolu yıllık yaptığımız yatırımlara ilave sekiz yüz milyar dolar ek yatırım yapmamız gerekiyor. Bu tabii korkunç bir veri, rakam ve bununla da yetinmiyor. Peki bu kaynak ne? Daha fazla vergi çağrısı yapıyor. Kısacası Avrupa açısından Draghi raporu da işin ekonomik olarak büyük sorun yaşadığını ortaya koyuyor. Şimdi niye böyle? Şimdi bir kere biliyorsunuz bir Kursk saldırısı yaşadık. Ukrayna, Rusya'nın pek de önemsemiyor göründüğü bir saldırı yaptı. Rusya topraklarına ilk defa Ukrayna girdi. Herkes işte Donetsk'ten ya da işte başka yerlerden asker çekerek Rusya'nın oraya gitmesini bekliyor. Hiç öyle bir durum olmadı. Tam tersine Donetsk'in batısında e, operasyonlarına devam etti Rusya. Şimdi şu tartışılıyor Avrupa'da.
Çünkü bu bahsettiğiniz füze verme meselesi de bununla ilgili. Deniliyor ki ya o kadar yardım yaptık, şunu yaptık, bunu yaptık. Ukrayna Kursk'te sadece bin kilometre karelik bir alanda tutunmaya çalışıyor. Bir köprübaşı kurmaya çalışıyor. Oysa Ukrayna bizim verdiğimiz yardımlarla, silahlarla bunu yaparken Rusya Ukrayna topraklarında Kursk'ten birkaç kat daha fazla alanı kazanmış oldu. Yani bir şey kazanacağımıza bir şey kaybetmiş olduk diye de itirazlar var. Şimdi bu itirazlar e, artmaya başladığının e, göstergesi C I A ve M I altı şeflerinin ortak makalesi bence. yedi Eylül'de Financial Times'ta iki istihbarat e, örgütünün şefi, direktörü ortak makale yayınladılar. İlginç bir makale çünkü bu makale aslında e, Amerika ve Avrupa'ya özel mesajlar veriyor. Nedir ana mesaj? Ana mesaj şu, diyorlar ki ne olursa olsun Amerika ve İngiltere Ukrayna'ya destek vermekten vazgeçemez. Bu bir e, Amerika ve İngiltere açısından küresel güç mücadelesinin en temel konusu diyorlar. Şimdi bunu deme gerekçeleri ne olabilir? Yine bugünlerde ki daha önce de söyledi ama tam da Harris'te televizyon canlı yayın görüşmesinde de söyledi biliyorsunuz Trump. Dedi ki ben seçimi kazanır kazanmaz yirmi dört saat içerisinde Ukrayna'da savaşı bitireceğim. Peki nasıl bitirecek? Bu zor mesele. İşte C I A başkanının mesajı da biraz buna. Yani kim gelirse gelsin yönetime biz bu savaşı sürdürmek zorundayız diyorlar. Bunu isteyen kim peki Amerika'da? Bunu isteyen Amerika'da finans kapital, askeri endüstri ve enerji sektörü. Şimdi bu Avrupa'da yaşanan bütün bu krizlerde en çok kazananlar bunlar oldu. Rusya'dan ucuz enerji kesildi. Alman ekonomisi ve diğer Avrupa ekonomileri çarkların dönmesi için ne yaptılar? Amerika'dan pahalı sıvılaştırılmış doğalgaz aldılar. E bir yandan askeri endüstri bu işten olağanüstü paralar kazanmış oluyor ve tabii Wall Street Journal, yani Wall Street e, diye tabir ettiğimiz finans kapitalin e, merkezi bu işten büyük kazançlar elde ediyor. Şimdi Trump dolayısıyla bu savaşı bitirecekse eğer bütün bunlarla mücadele etmesi gerekiyor. Bunlarla mücadele de öyle sadece beş Kasım'da seçim kazanarak olacak gibi görünmüyor. C I A Başkanı'nın makalesi aslında buna işaret ediyor. Demek ki Ukrayna'da savaşı bitirmek istiyorsa Trump seçim kazanmasının üstüne bir de seçimden sonra bu sınıflarla mücadelesini sürdürüp kazanabilmesi gerekiyor. Toparlarsak senin sorunun yanıtı açısından sadece aslında Avrupa'da değil Amerika'da da ikili bir durum var. Yani Trump-Harris arasındaki başkanlık yarışında Ukrayna meselesinin bu kadar önemli seyrediyor olması da öyle. Amerika'da Trump ve Harris Ukrayna için karşı karşıya. Avrupa'da işte transatlantikçilerle stratejik özerkçiler Ukrayna temelli olarak karşı karşıyalar ve en önemlisi Almanya'da iki Almanya karşı karşıya. Almanya'daki Amerikan Almanya'sıyla bağımsız Almanya karşı karşıya ve bu gittikçe ekonomiyi de olumsuz etkilediği için bu çıkışlara sahne oluyor.
Sayın Güller, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.